Bu videoyu bir tek büyük ihtimal Samet, bir tek sen göreceksin kardeşim. Çünkü o gün konuşmamızda ben sana şey söylemeyi unuttum. Hocayla falan konuştuğumu söyledim zaten de. Videoyu böyle YouTube'a atıyorsun diyor. La hıyar niye atıyorsun gibisinden bir şey söyledi. Hıyar demedi ama. Projeyi kendi belli ediyorsun. Her şey açık bire üstüne çöker. Ee, dedi. Yani yani böyle. Evet. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse şu an buradayız. Ne olduğunu anlatayım. Şu motorlar özel motorlar. Bunlar yüz kilo kaldırabiliyor. Doğru enerji sağlandığı zaman zaten şu kabloları görüyorsun. Bu motor sürücü bunu, bunu sürmek için gerekli olan gerekli şu kablolara sırasıyla enerjiyi değiştiriyor. Bu o işe yarıyor. Ve asıl enerji kaynaklarımız dört tane pil ama bunlar değişecek. Eğer çözemezsek güç dağıtıcı kartı diye bir şey var. Bunu üretmemiz lazım. Basit bir parça. Yani en karmaşığı bu. Çünkü bu bilgisayar. Bundan daha basit bir şey. Güç dağıtım kartını yapabilirsek iki tane pil koymama gerek kalmayacak. Bunun, bunların amacı, şu pillerin amacı, asıl amacı aa, bu koca canavarları beslemek. Ama bunlar koca canavar ama şunlar yönlendirici servolar. Mesela onlar küçük. Sadece şu e, burayı sadece yönlendirecek bunlar. Ufak bir hareket yani. Aynen böyle. Çok oldu, bir dakika. Aynen şöyle. Şu küçük servolar. Burası. Bir de şu kısım var. Şurada servo var. Bu da şu kısmı. Çok amatörce olmuş değil mi? Yani şurayı kullanmamak, yani şöyle soru aklıma geldi. Bu iki tane servoyu, bu şu bir servoyu bir tane buraya bir tane buraya koy. Aa, bu bunu yok et. Gider ki bunu gerek kalmaz yani. Şuradan olurdu yani diye. Neyse bakalım, ikinci versiyonu yaparsam herhalde orada kullanırım. Ya da bilmiyorum, belki de. Evet. Burası da şöyle bir hareket edecek. Etmeyecek. Yanlış oldu. Niye öyle oldu? Şu bura. Evet. Şöyle hareket edecek. Ama hep beraber. Şunu da bağlantılı olarak. Şura hariç.
Evet, yine olmadı. Neyse, merkez noktası kayıyor ya, o yüzden. E'si daha yolun başındayız. Yapacak çok şey var galiba. Taşer Hoca öyle dediydi. Konuştuğumuzda. Daha işin yüzde birindesin, sen sanki iş bitmiş gibi davranıyorsun dedi. Diyor bana. Aga tamam işte bitmiş sayılır. Yani sayı bitti yani. Yani inşa etmeye hazırız. Değişiklik falan yapacağım. Şu güç dağıtıcı kartı da ya bulamadık. Üreteceğiz. Ya olmasa da olur. Şu an mesela bir tane daha çizeceğim bundan. Bunun iki tane, bundan iki tane daha olacak. Bu piller sadece bu güç pervaneleri döndürecek. Ee, öteki iki tanesi ise e, servoları kontrol edecek diye şekliyle böyle bir şey olacak. Ee, tek sorun birbirleriyle aynı anda deşarj olmaları. Bunu da bir yazılımla burada halledebiliyoruz. Yani öyle umuyorum. Bunun küçükler de servoları besleyen enerji şeyleri. Bu büyük olan direkt bunu atıyor. Ee, başka başka bu şeye daha sonra ilerleyen zamanlarda şöyle bir şey ekleyebilirim. Hadi. Ha. Oldu mu acaba? Oldu mu? Oldu mu? Ayaklık. Ya eğer iki tane daha şey eklersem yaklaşık tanesi dört kilo olduğu için bunun ayakta durması için böyle bir şey yapmam gerekecek. Scale. Şu an hızlıca elden geçirdik de böyle bir şey nasıl fena fikir değil aslında. <laughs> Güzel duruyor. Basit, anlaşılır gayet. Öyleyse olay bu.
Aklıma başka bir şey gelmiyor. Çalışıyoruz işte. Hata çıktıkça üzerine gidiyorsun, çözüyorsun ya da başka bir şey ortaya çıkıyor. Hata dayak yiye yiye dayak atmayı öğreniyorsun yani. Hareket sistemi nasıl olacak mesela? Ona gösterdim mi? Çık şunu. Nasıl hareket? Yani şu ne oluyor? Zaten hareket bu. Burada timer, timer vardı. Timer nerede? Neyse ona gerek yok. Animasyon yapacaktım da gene. Bu bu şekil. Şurada zaten şeyi görüyorsun. Bu buna bağlı direkt. Bunu ben direkt ben yaptım. İçinde de küçük bir misket koyduydum. Çizdiydim. He, şu misket. Yani bu rulman gibi. Yerine başka bir şey de koyulabilir. Şu, ha bunlar ne şu kalın ne bu? Bunlar karbon fiber. Çelikten dört daha kat daha dayanıklı ve hafif bir malzeme olduğu için karbon fiber. Ve inşa ve bulması biraz zor. Özel basım. Ekrem Hoca şey demişti. Sanayiden basabiliyoruz demişti. Ama sonra Damla Hoca vardı. O da sen emin misin o şeyler kolay bulunmuyor falan dedi. Bilmiyorum. Orada içeride okulda bir siyaset dönüyor ama ne oluyor ben de bilmiyorum. Lan bunlar akademisyen değil mi ya? Roma Senatosu gibi ne içeride siyaset dönüyor. Olacak iş değil. Birbirlerine küsen mi varmış artık, nasıl bir hype hava verdilerse bana bir kafam bir karıştı ya. Bunlar kendi aralarında ne yapıyorlar ya? <laughs> Allah'ım ya. Şu ayak kısmını kalsa mı acaba ya? Bunu özel olarak kaydedeyim bunu. Bak kaçıncı versiyon? Versiyonlara bak. Çok da yokmuş. Evet. Bu yeni bir tabii kırk üç kırk dört. Evet, henüz bitmedi. Bağlantıların tamam. Bir de şey var bu hani kask paraşüt olayı var ya güvenlik için. Bence gerek olmayacak. Neden olmayacak? Şuralarda sensörler olacak. Bu sensörler duvara çarpmamanı engelleyecek. Saniyede yüz kez güvenlik kontrolü ışık atacak. Yani yüz saniyede sürekli önünde engel olduğu zaman engel varsa dur, motorları yavaşlat ya da hiza al olacağı için yani e, bir de şey var. Yağmurlu havada sıkıntısı denmişti. Arkadaş yağmurlu havada niye çıksın ki? Yani yağmurlu havada bunu kullanma. Niye kullanıyorsun bunu yağmurlu havada? Yağmurlu havada çıkarsa ne olacak diye birisi demişti. Lan yağmurlu havada niye kullanıyorsun bunu? Çok yükseğe çıkarsa çıkma. Yani <laughs> yükseğe çıkma bir zahmet. Yani niye çıkıyorsun bununla aletle?
Tabancam var. Kafana niye doğrultuyorsunuz? Tabanca niye kafa? Kendi kafana tabanca doğrultmaya benziyor. Yani tabanca niye kendi kafana doğrultuyorsun? Çok yükseğe çıkarsa. Ya paraşüt koyacağız. Bu sırf bu yüzden. Ee, bu yüksekliği ayarlayabilirsin aslında. Bu bunu kolaylıkla programlayabiliyorsun. Kumandanın üzerine şu an kumandayla tabii. Henüz kask yok. Kaskla olunca sözle müdahale edeceksin. Böyle yapay zeka kontrol edecek. Henüz o da tabii şey değil. Henüz her şeyi kumandayla yapacağız. Buna yazacaksın işte belli bir yüksekliğe çıkmayacaksın diye çıkamayacak. Dolayısıyla paraşüt olayı da ortadan kalkıyor. Engel yani çıkamayacaksın ki zaten. Dolayısıyla öyle bir tehlike yok. Ee, aynen. Şu, şu kısım plastik. Yok plastik değil, yumuşak. Sırta tam otursun diye. Bir dakika. G, Y. Sırt için. Böyle aklıma gelen şimdilik bunlar. Proje böyle.